En başta koronavirüsünden herkes gibi biz de çok etkilendik. Ee, hayırlısıyla yarın başlayacağız. Onun için dip köşe temizliğimize başladık. Ee, yalnız tek sıkıntı bu süreçte e, saat kısıtlaması. Saat ondan sonra kapatılacağımızı söyleniyor. Yetkililerden bu saat kısıtlamasının bir an önce kaldırılmasını talep ediyoruz. Masa ayarlamaları olacak tabii, bir buçuk metre mesafelerle e, işte müşteriler, bütün personelimiz maskelerle, eldivenlerle çalışacaklar. Ee, ondan sonracığıma e, bu şekilde, yani genelgede ne yazılıyorsa aynı şekilde hepsine uymaya hazır bir şekilde dükkanımızı hazırlıyoruz. Oturma düzeni genelgede olduğu gibi bir buçuk metre masa mesafeleri, koltuk mesafeleri bir metre şeklinde e, ayarlanacak.
Mesafe kuralı
Tabii e, müşteriler, garsonların vereceği sosyal mesafe e, kuralına uygun bir şekilde olacak.
Çekiyor sanki ya.
Yani sonuçta burası bir turizm bölgesi. İzmir turizm bölgesi yani.
Doğru doğru abi.
Acaba ben diyorum hani bu on dört gün süre pandemi şeyi mi ölçüyorlar ana?
Olabilir. Olabilir ya.
Ay
Muhtemelen, ya muhtemelen öyle olacak.
hani artış var mı yok mu ona mı bakacaklar acaba? Onu mu şey yaptılar?
Bir tane orada. Bakayım. Lütfen ben kendim.
Turizm bölgelerinde.
Zor abi, Allah yardımcın olsun ya.
Amin abi amin ya. Kuşlar diyecek ki servis kapalı.
Şöyle şuraya atalım.
Doğru değil mi abi şimdi sen buraya gel yanıma gel saat ona çeyrek kala sipariş alırım ben senden. Ona çeyrek kala. Bir tane kahve söyledim sen bana. Hani sana şey olur gibi alacağım hesabını bu senin. Abi ne yapayım almayacağım ya. Diyor yirmi dörde kadar bir saat sınırlaması yok diyor.
Abi kısa çalışma.
Oradaki insanlar yana gelmiyor mu abi?
Bir saniye kısa
Doğru mu? İnsanlar çimlerde oturuyor. Eve mi göndereceksin onları?
Ben açayım.
Eve gönderemezsin ki. E burada adam oturacak.
Nasıl?
Memlekettekilere selam var mı dersin?
Ha?
Adam diyor ya.
İşletmemiz e, pandemiden dolayı uzun bir süredir al götür ve e, evlere servis yapıyordu. Masa aralarına mesafe yaptık. Birer buçuk metre aralıklı mesafe yaptık. E, temizliğimizi yaptık. E, hijyene önem vereceğiz. Her şey pırıl pırıl. Yarın Allah nasip ederse bekliyoruz misafirleri. Valla hijyene önem vereceğiz. Temizliğe önem vereceğiz. E, oturma yerlerine önem vereceğiz. E, bunlara önem vereceğiz yani. Maske takılacak. Özellikle maske, eldiven takılacak. E, bunlara e, önem göstereceğiz özellikle. E, s- e, siparişler de sosyal mesafeye göre ayarlanacak. Ona göre servis edilecek. Arkadaşlara gereken talimatı vereceğiz yani yarın. Genelgeye göre yarın e, hazırlıklarımızı yaptık. Yarın e, nasip olursa başlıyoruz.